Herkese merhaba. Afet bölgesinden dönen arkadaşlar için ekrandaki görüntülere aşinayız. Bu görüntülerde gördüğünüz yoğun toz asbest tozu içerikli. Bölgeden dönen arkadaşlardaki çeşitli sağlık sorunlarıyla beraber en çok merak edilen konulardan biri bu asbest veya diğer adıyla amyant. Bu çalışmamızda asbesti tanımaya çalışacağız. Nerelerde kullanılır? Sağlığa etkileri nelerdir? Asbest şüphesi olan yerlerde çalışırken hangi kişisel koruyucu donanımlar tercih edilmeli? Bölgeden dönen arkadaşlar için tavsiyelerle tamamlayacağız.
İlçesi Tatarcık mahallesinde bulunuyoruz. 70'li yıllarda işletilmiş bir asbest maden ocağı var. Bu Türkiye'deki en büyük işletilen asbest ocaklarından birisi. Asbest sağlığa zararlı bir mineral. Tozu hava yoluyla uzun süre solunduğunda akciğer zarı kanseri nedeni, diğer adı da mezotelyoma. Bu tıbben kanıtlanmış durumda. Numuneyi almak için de bu jeolog çekişi, bunu kullanıyoruz. Ucuyla bu kırılgan olduğu için.
Asbest veya amyant, halk arasında ak toprak olarak da bilinen doğal bir maden. Nasıl ki organik kimyanın merkezinde karbon var, asbest mineralinin merkezinde de silisyum var. Silisyum İngilizce ismiyle, yurt dışında bilinen adıyla silikon, silikon vadilerinden alışık olduğumuz silikon elementi çevresinde bulunan demir, sodyum, magnezyum, kalsiyum gibi çeşitli elementlerin birleşimiyle oluşan bir bileşik ve doğal bir maden türü asbest. Neden bu kadar çok kullanımı var? Nerede bir dayanım, direnç veya bir yalıtım ihtiyacı varsa bu mucize maden devreye girmiş. Ta ki 2013 yılına kadar. Eğer ısı yalıtımı istiyorsanız malzemeye asbest katılıyor. Suya dayanıklılık veya sese dayanıklılık istiyorsanız, bir miktar elektrik yalıtımı istiyorsanız, Veya kimyasallara karşı bir direnç, dayanım istiyorsanız, aşınmaya karşı, asitlere, bazlara karşı bir dayanım istiyorsanız burada asbest devreye giriyor. 3000'den fazla kullanım alanı var. Yaklaşık tarih boyunca da sıkla kullanılan bir maden türü. Çocukken merak ederdim. Bu biz biraz yaş gereği elektrik öncesini görmedik. Ama bizde elektrik kesildiğinde gaz lambası kullanılıyordu çocukken. Ve gaz lambasındaki o fitilin, gaz lambasının yanıp fitilinin nasıl bu kadar sağlam kalabildiğini hep merak ederdim. Bu gaz lambasındaki fitil bir asbest. Yanmaz kefen bezi gibi, işte araç balatalarında, askeri ve itfaiye kıyafetlerinde ve birçok inşaat malzemesinde sıklıkla kullanılan bir ürün asbest. Afet bölgesinde nerelerde karşımıza çıktı? Aslında inşaatların, 2013 öncesi yapılan inşaatların neredeyse tamamında çatısından zeminine kadar kullanılmayan yer yok neredeyse. Çatı malzemelerinde, dış cephe kaplamalarında, zemin kaplamalarında, borularda, kablolarda, birçok farklı üründe bu ürün kullanılıyor. Ne zaman bir yalıtım istiyorsanız asbest devreye giriyor. Ne zaman bir dayanıklılık istiyorsanız asbest devreye giriyor. Aslında Silikon Vadilerinin kurulum amaçlarından biri de bu. Asbeste alternatif ürünler geliştiriliyor şu an. Çünkü bu asbest kanserojen olduğu, birinci derecedeki kanserojen olduğu tespit edilen maddelerden biri. Sağlamlık, dayanıklılık noktasında bu kadar güçlü bir madenin sağlığa zarar vermemesi de çok mümkün görünmüyor aslında. Şöyle anlatılabilir en basit ifadesiyle, teknik terimlere çok girmeyeceğim. Genelde sindirim yoluyla vücuda giren asbest boşaltım yoluyla bir şekilde vücuttan atılabiliyor. Ancak solunum yoluyla alındığında bu asbest tozları özellikle maalesef akciğerlerde ve alveoller vasıtasıyla vücuda girdiğinde akciğerlere saplanıyor ve maalesef uzaklaştırılması çok zorlaşıyor.
Vücut bunu atabilmek için en basitleştirilmiş ifadesiyle ilgili bölgeye su ve enzimler yönlendiriyor. Eğer başarılı olamazsa vücut, ki başarılı olamadığı durumda bunun miktarını arttırıyor veya enzimleri değiştiriyor. Yine başarılı olamadığı durumlarda bu bölgede bir kist oluşumu ve daha sonrasında da maalesef bir kanser oluşumu ortaya çıkıyor. Akciğer kanseri veya akciğer zarı kanseri gibi farklı türde kanser türlerine yol açabiliyor. Bu tamamen kanıtlandı ve tespit edildiği için 2010'da kullanımı, 2013'te de hem üretimi hem kullanımı tamamen yasaklandı bu ürünün. Asbest yoğun bir ortamda çalışırken hangi kişisel koruyucu donanımları kullanmamız gerekir kısmında şunu söyleyebiliriz. Normal şartlarda koronada kullandığımız maskeler maalesef yeterli değil. Burada minimum FFP3 dediğimiz maskeler kullanılması, gözlük takılması, eldiven, gerekirse kask ve benzeri kişisel koruyucu donanımlarla beraber çalışmak uygundur. Tavsiyeler noktasına başlamadan önce şunu söylemek lazım. Asbestoz veya işte akciğer zarı kanseri veya akciğer kanseri gibi şeylerin sağlığa etkileri tespit edilmesi gerçekten kolay değil. Bu uzun bir süreç, 10 ila 40 yıl arasında bu tespit edilebilen bir hastalık türü. Bu nedenle sadece akciğer filmi çekilmekle asbestoz olduk gibi bir algı doğru değil. Ancak şunu söyleyebiliriz, bu doğal maden çevresindeki yerleşim yerlerinde ve bu madende çalışanların tamamına yakında akciğer filmi çekildiğinde ciddi lekelenmeler ortaya çıkıyor. Bu şüphe oluşturuyor doktorlar üzerinde. Buradan teşhisler başlıyor. Öyle söyleyelim. Afet bölgesinden dönen arkadaşlarımız için çeşitli tavsiyelerimiz olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim, asbest tek başına akciğer kanseri riskini yaklaşık 5 kat arttırıyor. Sigara için bu değer 10 kat. İkisi bir araya geldiğinde maalesef sinerjik bir etki yapıyor. Akciğer kanseri riskini 50 ile 90 kat arasında arttırıyor. Sigarayı bırakmanız için bir neden daha var: asbest. Bunun haricinde şunu söyleyebiliriz. Bölgeden dönen arkadaşlar da eğer solunum yollarında ciddi bir sıkıntı hissediyorlarsa mutlaka doktora başvursunlar ve çalıştıkları bölgelerle ilgili mutlaka doktora bilgi versinler. İkinci olarak şunu söyleyebiliriz. Sırt bölgesinde noktalar var, hacamat noktaları. Buralardan akciğer hacamat noktalarından hacamat yaptırabilirsiniz. Üçüncü olarak açlık yapmanızı, bir günlük, 3 günlük açlıklar vücudun bu çeşitli zararlardan kurtulması için çok faydalı. Bunu yapabilirsiniz. Dördüncü olarak şunu tavsiye edebiliriz. Nefesli çalgılar. Ne gibi? Flüt gibi. Bu çalgılar akciğer kapasitenizi açacağı ve akciğerin yenilenmesini kolaylaştıracağı için böyle bir tavsiyemiz olabilir. Beşinci olarak da kara turp. Kara turp ve bal karışımı yapabilirsiniz. Teşekkürler.